Merhaba anime severler ve değerli Animeson ailesi. Bugün beş tane yepyeni anime önerisiyle karşınızdayız. Sizin için seçtiğimiz Shounen animelerine başlamadan önce hala daha kanalımıza abone değilsiniz, abone olmayı ve böyle içeriklerin devamını gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Birinci animemiz Tengen Toppa Gurren Lagann. yirmi yedi bölümden oluşan animemizin konusu şöyle. Uzak gelecekte insanlar yer altına mahkum kalmış ve koloniler kurmuşlar. Yeryüzünde ise robot kullanan zeki ve insan düşmanı yaratıklar var. Artık insanlar yer altında yaşamaktan yeryüzünün çoğu şeyini unutuyorlar. İşte güneş, ay gibi kavramları bilmeden yaşıyorlar. Böyle bir köyden de kazıcı Simon var. Bu Simon bir gün kazı işi yaparken bir alet buluyor. Daha önce hiç görmediği bir alet ve bunu gidip Kamina'ya götürüyor. Bunun üzerinde Kamina onu kendi ekibine alıyor. Kamina'nın da bir hayali var. Bu da yeryüzüne çıkmak ve bu yolu güvendiği tek kişi de Simon. Bunların ikisi çoğu kez böyle yeryüzüne çıkmak için planlar yapıyorlar ama hep başarısız oluyorlar. Yine böyle bir plan yapıp başarısız oldukları sırada bir deprem oluyor. Ve yukarıdan bir robotla Yoko adında bir kız düşüyor. Simon, Kamina ve Yoko birlikte robotu yeniyorlar ve yeryüzüne çıkıyorlar. Böylelikle de bilinmeyen bir dünyaya adım atmış oluyorlar. İkinci animemiz Kekkai Sensen. Bölüm sayısı on iki olan ve bir ovadan oluşan animenin konusu şöyle. Dünyada yaşanmış büyük çöküş denilen bir olay oluyor. Ve bu olay sonucunda da dünyada bambaşka canlılar da yaşamaya başlıyor. Ve bununla birlikte New York'un adı Hellsalem's Lot olarak değiştiriliyor. Bu büyük çöküşten üç yıl sonra baş karakterimiz Hellsalem's Lot'a taşınıyor kız kardeşinin gözlerine bir tedavi bulmak amacıyla. Sonra burada başına bir sürü olaylar geliyor ve kendini bir anda Libra denilen bir grubun içinde buluyor. Libra'nın amacı dünyada yaşayan canlılarla insanlar arasındaki dengeyi korumak. Bununla birlikte Leona'nın hayatı birdenbire değişiyor ve anime böyle başlamış oluyor. Üçüncü animemiz Keijo. on iki bölümden ve altı odadan oluşuyor bu anime. Konusu ise böyle Nozomi adında çok iyi bir jimnastikçi bir kız var. Bu Nozomi'yi birçok kulüp kendi himayesine altına almak istiyor. Yani bize katıl falan diyor ama hiçbirini kabul etmiyor. Çünkü onun bambaşka planları var. Nozomi'nin ailesi fakir. O yüzden de bir paraya ihtiyacı var. O da onlara katkı sağlamak için bir bahis sporuna katılıyor. Bu bahis sporu Keijo. Burada amaç yüzen bir platform var. Kızların üzerinde olduğu. Burada o kızları düşürmeye çalışmak. Böylelikle Nozomi çok çetrefilli bir dünyaya kazanç sağlamak ve ailesine yardım etmek için katılıyor, girmiş oluyor. Dördüncü animemiz Sankreya. on iki bölümden oluşan Sankrea'nın konusu şöyle. Freya zombileri kafaya takmış bir gençtir. Böyle zombi figürleri toplar, D V D'leri satın alır. Hatta ve hatta zombi kızlarını sever.
Bulduğu eski bir defterde de bir büyü görür. Ölüyü diriltme büyüsü. Sonra bunu ölen kişi üzerinde denemeye karar verir ve her gece rahatsız edilmeyeceği bir yere gidip bu büyüyü yapmaya başlar. Bu yerde tesadüfen bir lisenin idolü olan Sankısan ile karşılaşır. Sankısan her gece o civardaki bir kuyuya gidip bağırmaktadır. İkili tanışırlar ve Furuya, Sankısan'ın ölüp başka bir insan olarak doğmak istediğini öğrenir. Beşinci animemiz Plunderer. Bölüm sayısı yirmi dört olan animenin konusu şöyle. Kıyamet sonrası rakamlar ile yönetilen bir dünyada her insanın kimliği ve yaşamları sayı ile özdeşleşmiştir. Adım sayısı ya da kendilerine edilen iltifatlarla belirlenen bu sayı sıfıra düştüğü zaman insanların yaşamları boşluğa sürüklenecektir. Alsiyan takviminin üç yüz beş yılında Hina sayısı sıfıra inmiş annesinden bir görev devralır. Bu görev efsanevi Kırmızı Baron'u aramaktır. Macerasında aşırı düşük bir sayıya sahip olduğu için dejenere olarak bilinen, kimliğini gizlemeye çalışan yarım askeri bir kılıç ustası olan Lich ile karşılaşır ve maceralarını birlikte devam ederler. Ve böylelikle son animemizi de önermiş olduk. Eğer sizin de önermek istediğiniz animeler varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bu animeleri Animeson uygulamasından rahatlıkla izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.